Hayrola, savaş mı çıktı?
Allah korusun, hemen gidip ekmek alayım.
Savaş rüzgarları, savaş korkusu dünden beri bölgemizi sarsıyor. Dün İran beklenen füze saldırısını gerçekleştirdi. Ama dünya ekonomisinde, dünya piyasalarında öyle bir panik falan şu anda yok. Panik bizde var. Borsa İstanbul'da bugün çok sert bir düşüş var. Ama dünyaya baktığımızda borsaların çoğu yatay, hatta artıda. Altına öyle bir alım falan gelmedi. Petrol biraz yükseldi ama çok öyle bir sert yükseliş orada da yok. Ne oluyor? Bugün bir kere panik olmadığını V I X endeksinden görüyoruz. V I X endeksi korku endeksi. New York borsasının oynaklık endeksi ama korku endeksi olarak adlandırılıyor. Dünya piyasaları korktuğunda, gerçekten korktuğunda bir anda sıçrıyor. Mesela Ağustos'un başında Japonya faiz arttırımına gittiğinde kırka vurmuştu bu endeks, korku endeksi. Ve kırka vurunca da bütün dünya piyasalarında çok sert düşüşler olmuştu. Ama dün bu saldırı sonrasında yirminin üzerine çıktı. Tekrar fakat altına indi. Şu anda yirminin altında, yirmi eşik seviye burada. Evet, petrol fiyatı biraz arttı. Oysa daha önce mesela Rusya-Ukrayna savaşı patladığında yüz otuz beş doların üzerine çıkmıştı Brent tipi petrol. Şu anda yetmiş altı dolarda, yetmiş dolara kadar inmişti ve işte yüksele yüksele sadece yüzde üç civarında yükselebildi. Dolara bir miktar alım geldi. Güvenli liman talebi ama çok da fazla öyle bir dolar talebinin de yine olmadığını görüyoruz. Dünya borsaları da şu anda Avrupa borsaları yatay, Asya artıdaydı sabah, Amerikan borsaları vadeli işlemlerde yataya yakın negatif. Bir bizim borsa çok fena bugün düştü. Şimdi bundan sonra ne olabilir? Böyle mi gidecek? Yani dünya korkmadı ve korkmamaya devam mı edecek? Bildiğini okumaya devam mı edecek? Öyle olmayabilir. Çünkü dünkü İran'ın İsrail saldırısı daha önceki saldırıdan farklı. Daha önce yavaş hareket eden daha yavaş füzeleri göndermişti ve aynı zamanda dronları göndermişti. Yavaş hareket eden dronları göndermişti, insansız hava araçlarını. Dün balistik füzeler de saldırıyı gerçekleştirdi. Balistik füzeler sesten çok daha hızlı gidiyor ve İsrail'in meşhur demir kubbesi o füzelerin birçoğunu dün düşüremedi. İran füzelerinin önemli sayıda dün İsrail'i vurduğu haberleri geliyor. Bir can kaybı yok ama diğer yandan birçok yerde hasar aldı İsrail'de. Şimdi İsrail hükümeti Netanyahu belli ki önümüzdeki günlerde buna bir cevap verecek. Bunu cevapsız bırakmayacak. Zaten biliyorsunuz İran'ın ilk saldırısını da cevapsız bırakmamıştı. Bir saldırı yapmıştı. İran'ın saldırısı ilk saldırısı göstermelikti. İsrail'in cevabı da göstermelikti. Ama şimdi İran'ın saldırısı daha ciddi ve İsrail'in cevabı da misillemesi de önümüzdeki günlerde çok büyük olasılıkla çok daha ciddi olacak. Bu vesileyle veya bu bahaneyle İsrail'in nükleer tesislerini de hedefleyebilir. Misillemeye bağlı olarak dünyada şu anda pek öyle artmadığını gördüğümüz endişe, panik bir anda artabilir. Yani şimdi önümüzdeki günler çok şeye gebe gibi gözüküyor ve büyük oranda da İsrail'in dediğim gibi vereceği cevaba bağlı.
Türkiye ekonomisi durgunlukta, ona geçelim. Dünkü videoda görmüştük durgunluğa dair yeni verileri. İşte P M I satın alma yöneticileri endeksi sert düşmüştü. E bu arada otomotiv şirketlerinden çok kötü bilançolar geliyordu. Bugün Eylül ayı otomobil satı, otomotiv satışları açıklandı iç piyasa ve ciddi bir daralma var. Binek araç satışı bu Eylül'de, yani geçtiğimiz ay geçen yılın aynı ayına göre yüzde on dört nokta altı düştü. Burada görüyorsunuz ve toplam otomotiv pazarı yüzde on bir nokta altı daraldı. Tofaş'ta inanılmaz bir düşüş var. Geçen yılın Eylül'üne göre yüzde kırk dokuz nokta altı satışları azaldı, daraldı. Ford ve Doğuş bir nebze daha iyi. Ve bu arada otoda ilginç bir başka gelişme, ithal otomobillerin payı son on beş yılın zirvesine çıktı. Burada görüyorsunuz ithal araçların iç pazardaki, iç piyasadaki payı. Bunun birkaç sebebi olabilir. Bunlardan biri T L aşırı değerli. T L'nin, Türk lirasının aşırı değerli olduğunu biliyoruz. Doları tutuyor ekonomi yönetimi ve sonuçta da ithalat daha cazip hale geldi. Yani bu politikanın, doları tutma politikasının böyle bir yan etkisi var. Kabul etmek lazım. İkincisi, Çin otomobilleri çok iyi denebilir. Üçüncüsü, yerli otomobiller çok kötü denebilir. Bu konuda bir anket açacağım. Siz de bu konudaki fikrinizi belirtirseniz yarınki videoda buna, yani bu kanalın izleyicilerinin bu konudaki düşüncesini bunu aktarmış olacağım. Ama işte T L'nin reel olarak değerlenmesinin de ama az ama çok burada bir payı var. Şimdi doları tutuyor ekonomi yönetimi. Bugün de tutuyor. Bugün bankalar arası piyasada otuz dört nokta yirmi birde. Güne göre iki kuruşluk artış var dolarda. Kapalı çarşıda da dünkü seviyede otuz dört nokta on dokuzdan satabiliyorduk. Bugün doları otuz dört yirmi dörtten alabiliyorduk. Euro otuz sekizin altına inmişti biliyorsunuz dün ve bugün de bir miktar daha düştü. otuz yedi nokta yetmişten satıp otuz yedi nokta seksen dörtten bugün Euro'yu alma imkanı vardı. Geçen hafta otuz sekizin üzerindeydi kapalı çarşıda. Ne oldu? Bunu dünkü videoda görmüştük. Euro dolar karşısında bir miktar düştü ve bugün biraz daha düştü bu arada. Dün bir on birin altına inmişti tekrar ve bugün bir on elliye kadar gerilemiş durum. Yani bir onun da önümüzdeki günlerde altına inme olasılığı var. Bunun sebeplerini bugünkü videoda pas geçelim. Dünkü videoda epey bakmıştık. Ve bu arada şimdi yarın enflasyon Türkiye'de açıklanacak. Sabah TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu onu da açıklayacak. Yarın ENAG'da açıklayacak enflasyonu ve şu an piyasanın beklentisi yüzde ikinin üzerinde. Anadolu Ajansı'nın anketinde yüzde iki nokta sıfır dokuzdu. Bir başka ankette yüzde iki nokta iki. Ama yüzde ikinin altına inerse T L'ye ve tahvillere alım gelebilir demiştim dünkü videoda. Çünkü Merkez Bankası'nın yakında faiz indirimlerine başlayacağı anlaşılır veya piyasa öyle bir hesap yapar. Bunu bugün Garanti Yatırım da söylüyordu. Şöyle diyor: gevşeme döngüsü dezenflasyon kesin olarak tesis edildikten sonra, gevşeme döngüsü dediği faiz indirimi, dezenflasyon dediği enflasyondaki düşüş, T L'nin reel faiz potansiyeli korunarak yapılırsa, yani reel faiz pozitifte kalmaya devam ederse Türk lirası tahvillerde de önemli bir değer artış trendi ortaya çıkabilir. T L tahvillere nasıl yatırım yapılır?
Yatırım fonları var, borçlanma aracı fonları, kısa, orta, uzun vadeli. Bunların bazılarında özel sektör tahvilleri, bonoları daha fazla ağırlıkta, bazılarında devlet tahvilleri daha fazla ağırlıkta. Önümüzdeki dönemde eğer enflasyon düşerse, düşerse gerçekten onu göreceğiz. O zaman özellikle devlet tahvillerine olan talepte ciddi bir artış bekleniyor. O da tabii ki tahvillerde bir kazanç imkanı sağlayacak ama tekrar altını çiziyorum. Sonra enflasyon düşmedi diye lütfen bana kızmayın. Ons altın gördük, çok fazla bir tepki vermedi bu saldırıya, İran'ın saldırısına. Bugün iki bin altı yüz elli altı dolarda şu anda kapalı çarşıda üç bin kırk beş lirada bizim satış fiyatımız fiziki altını, gram altını üç bin seksen beş liradan alabiliyorduk. Orada bir yükseliş var çünkü dolar yükseldi. Ve bu arada ons gümüşte otuz iki doların üzerine yeniden çıktı. Ons altın neden bir türlü yükselemedi? Jeopolitik riskteki artışa rağmen bugün Amerika'da özel sektör istihdamı açıklandı. Şimdi bu haftanın en kritik verisi Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam. Onu devlet, Amerikan devleti açıklıyor ama bunu A D P, A D P adlı özel sektör şirketi açıklıyor. Bugün açıkladı, her ay açıklıyor. Ve yüz kırk üç bin kişi olarak açıkladı. Yani özel sektörde işe giren insan sayısı geçen ay. Beklenti çok daha düşüktü. yüz yirmi dört bindi. Beklentinin bayağı bir üzerinde geldi. Yani şimdi istihdam piyasası yeniden Amerika'da ısınıyor demek. E, eğer böyleyse hele Cuma günde tarım dışı istihdamdan bu sonuç çıkarsa o zaman F E D değil elli baz puanlık faiz indirimi Kasım'da belki de hiç faiz indirimi bile yapmayabilir. Bundan sonraki veriler de yine ısınmaya işaret ederse işte bu veri bugün bir miktar altın tarafında moralleri bozdu. Amerikan borsaları dediğim gibi şu anda yataya yakın negatif ama bekleneceği gibi petrol ve savunma şirketlerinin hisselerinde İran'ın saldırısı sonrasında yükseliş var. Mesela Lockheed Martin'de Türkiye'nin de zaman zaman ithalat yaptığı, alım yaptığı şirket ve R T X'te yüzde bir civarında şu anda yükselişler var. Amerikan borsalarında bu arada Aerospace yani havacılık ve savunma endeksi de yukarıda. Bu endeksleri izleyen E T F'ler yani endeks fonları elbette Amerika'da var. Evet, bu savaşa en sert tepkiyi bizim borsamız verdi dedim. Ama aslında bizim borsamız kadar sert tepki veren bir başka varlık var. En riskli varlık olan tahmin ettiğiniz gibi Bitcoin ve coinler, altcoin'ler bugün sert düştü. İşte bunlar gerçekten sert tepki verdi. Amerikan borsalarının, dünya borsalarının vermediği tepkiyi Bitcoin verdi. Çünkü öyle oluyor. En riskli varlık olduğu için risk iştahı arttığında en hızlı bunlar gidiyor. Yani çarpı iki, çarpı üç, çarpı beş yapabiliyorlar ama risk iştahı düştüğünde dünyada en hızlı da dünyada bunlar düşüyor. İşte bunu bir kez daha bugün gördük. Eğer risk iştahı toparlanırsa önümüzdeki günlerde Bitcoin toparlanabilir. Ama risk iştahı daha da bozulursa Bitcoin'deki kayıplar daha da artabilir. Tıpkı bizim borsamız gibi. Borsada cehennem gibi bir gün. Aslında sabah çok fena değil, çok kötü bir satış yoktu. Öğlene kadar, hatta üçe kadar idare etti ama üçten sonra inanılmaz bir satış geldi ve dokuz bine kadar geriledi borsa.
Sabah yüzde sıfır nokta otuz üç eksi başladık dokuz bin üç yüz yirmiden. Bunun çok az üstünü gördü. dokuz bin üç yüz otuz dokuza kadar yükseldi en yüksek seviye. ikiye üçe kadar dokuz bin iki yüz elli çevresinde dolandı bugün ana endeks. üçten sonra ama işte satışlar arttı. Önce dokuz bin iki yüzün altına, sonra dokuz bin yüzün altına indi ve kapanışa doğru dokuz bine yaklaştı. Ve en düşükten dokuz bin on ikiden kapattı. yüzde üç nokta altmış iki eksi, banka endeksi felaket, yüzde altı nokta elli sekiz eksi, bazı bankalar devre kesti. Sanayi yüzde iki nokta yetmiş dört eksi. İşlem hacmi yüz on milyar lira ama bugün ağır bir yabancı satışı vardı. Burada görüyorsunuz Q N B Finans Yatırım, H S B C Yatırım, Yatırım Finansman, Ünlü Menkul, bunlar satanlar yabancı satışları gibi görünüyor. Karşılarında yerler aldı. Karşıladılar o satışları ama psikoloji çok kötü olduğu için işte fiyatlar aşağıya kaydı. Birçok hisse bugün devre kesti. Büyüklere baktığımızda mesela Sabancı Holding, Kola, Gübre Fabrikası, bankalar, büyük bankalar, Enerjisa, Karsan, Koza, Doğan Holding, Kale Seramik, Tekfen, bunlar bugün devre kesenler. Yeni bir haber mi var diye soracak olursanız aslında savaştan başka bir şey yok. Dünyada da bu videonun başında gördüğünüz gibi savaş o kadar etkili olmadı ama işte bizim kadar düşen borsada yok. Biraz da aslında bahane oldu. Teknik seviyeler aşağıya doğru geçilince, kırılınca işte satışlar derinleşti, arttı. Tabii bunda İstanbul'un enflasyonunun dün çok yüksek gelmesi de yüzde üç nokta dokuz ve yarın TÜİK'in enflasyonunun da çok yüksek gelebileceği korkusunun bir anda artmış olması da etkili. Bir de tabii bugün kredili satışlar da mutlaka olmuştur. Faiz ödememek için satanlar. Bir de tabii ki dünkü düşüş sonrasında teminat tamamlamaya yönelik de yine bugün satışlar mutlaka olmuştur. Bütün bunlar işte bugünkü sert düşüşün arkasındaki sebepler. Şimdi bu seviye bugünkü kapanış seviyesini en son dört Nisan'da görmüş endeks. Yani yedi ay önceki seviyeye geri döndük. Pozitif ayrışan hisseler Amerikan borsalarında görmüştük, savunma hisseleri. Bizde de Altınay tavana yaklaştı. Papil tavan oldu. S D T Uzay tavan oldu. Altın sertifikası da bugün iyiydi. Negatif ayrışan çok hisse var. Yani tek tek saymaya gerek yok. BIST yüzdeki kağıtların altısı sadece yükseldi. doksan dördü bugün düştü. En çok satış yiyen endeksler bankalar sırasıyla madencilik, holding, gıda, içecek ve İş Bankası iştirakleri. Şimdi yarın için bakarsak, yarın bir de enflasyon yüksek gelirse piyasa beklentisinin üzerinde o da olumsuz etkileyebilir ama yani daha ne kadar düşecek, düşeceği kadar da düştü aslında. Yarın dokuz bin üzerinde kalırsa dokuz bin yüz elliye kadar bir alış tepkisi gelebilir. Orayı da aşarsa biraz zor ama dokuz bin iki yüz ellide bir direnç var. Aşağıda küçük destekler var. sekiz bin dokuz yüz ellide ve onun altında sekiz bin sekiz yüzde. Alanlar bugün yerler İş Yatırım, Yapı Kredi, Akbank, Sabancı, Migros, Trabzonspor aldı. T E B Yatırım, İşçe, Yapı Kredi, Sabancı, Bimaş, Akbank aldı. Ve satanlara bakacak olursak Q N B Finans Yatırım, Akbank, İşçe, Sabancı, Bimaş, Koç sattı. Ve H S B C, Yapı Kredi, Koç, Türk Hava Yolları, Akbank, Mavi sattı. Para girişi olanlar Tüpraş, Türk Hava Yolları, S D T Uzay, Anadolu Grubu Holding, Borusan, T A V, Global Yatırım Holding, Ereğli, Surgyo ve Ülker.
Para çıkışı olanlar Akbank, Yapı Kredi, Sabancı İşçi, Aselsan, Koç, Bimaş, Trabzonspor ve Durukan. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Yarın inşallah daha güzel bir gün olur borsada. Tekrar görüşmek üzere.